Sevgili gençler, hocayı unutmayalım, unutturmayalım. Sağlıcakla kalın.
Can'ı anlatacak lafım çok az. Ama bir şey söylemek istiyorum. Bütün bu anlatılan şeyler var ya, bu televizyonlarda geçen. İşte kitap yazmış da, işte efendim Devlet Tiyatrosu'nun kur-, İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun kurucusuymuş da, bunu artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Çok iyi biliyoruz. Ama bilmediğimiz ve bilmemiz gereken bir şey var. Can bunları o kadar tevazu içinde yaptı ki, o kadar kendinden, o kadar doğasından yaptı ki, hiçbir cilası olmadan aramızda yaşadı. Şimdi de kalbimizde yaşıyor ve yaşayacak. Anlatacak başka hiçbir şeyim yok. Yüreğim paramparça ve sizin de olsun böyle bir değer kaybettiğimiz için. Teşekkür ediyorum.
Son zamanlarda sanat dünyamızın çok önemli isimlerini maalesef kaybettik. Bugün de çok değerli sanatçımız Can Gürzap'ın kaybın dolayısıyla derin bir üzüntü içindeyiz. Türk tiyatrosunun, Türk dünya, sanat dünyasının çok önemli bir ismiydi. Can Gürzap en değerli isimlerden biri olmakla birlikte sanat onun yaşamının ilham kaynağıydı. yetmiş dokuz yıllık ömründe sadece sanata vakfetmiş bir ömürden bahsediyorum. Çok fazla genç sanatçının yetişmesine katkısı oldu. Onlara çok fazla emek verdi. Yazardı, tiyatrocuydu, sinema oyuncusuydu. Seslendirme konusunda çok önemli bir isimdi. Daha önceki arkadaşlarının da bahsettiği gibi hocaların hocasıydı. İstanbul Devlet Tiyatromuzun kurucusuydu. Tiyatro baştan olmak üzere sanatın birçok dalına çok fazla katkısı olmuş, çok önemli bir değerimizdi. Ben Can Hoca'yı beş yıl önce Sakarya'da trafik kazası sırasında ziyaret ettiğim zaman yakından tanıma fırsatı bulmuştum. O zaman hasta yatağındaki zarafetini, konuşmasını, yaklaşımını, konulara üslubunu orada fark etme şansını yakalamıştım. Ee, yani hasta yatağındaki davranışları bile ne kadar değerli bir insan, ne kadar farklı bir insan, ne kadar bir zarif bir insan olduğunu hissettiriyordu. O yüzden kendisini hiçbir zaman unutamayacağım. Hem sanat dünyasına hem yeni yetişen nesillere, gençlerimize çok fazla değer kattı ve katacağına, miras bıraktığı değerlerle yeni değerler katacağına inancım sonsuz. Artık bizlere düşen onun bize bıraktığı mirası gelecek nesillere aktarabilmek, onun bize verdiği öğütleri, tavsiyeleri gelecek nesillerde yaşatmak için elimizden gelen desteği göstermek ve göstermeye devam etmek. Ben bu vesileyle başta Sayın Hanımefendi eşine ve yakın ailesine ve siz sanatseverlere başsağlığı diyorum. Hepimize sabırlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Pardon, pardon.
Usta oyuncu Can Gürzap için Usta oyuncu Can Gürzap için Taksim'deki Atatürk.